Kuşadası'nı modern ve estetik bir turizm kenti haline getirmek için çalışan Kuşadası Belediyesi önemli bir karara daha imza attı. 1,5 yıldır değişim rüzgarları esen Kuşadası'nda bundan böyle tüm tabelalar ile diğer reklam ve tanıtım elemanları Kuşadası Belediyesi Kent Estetik Kurulu tarafından Aydın Büyükşehir Belediyesi İlan, Reklam ve Tanıtım Yönetmeliği çerçevesinde belirlenen standartlara göre düzenlenecek. Kuşadası Belediye Meclisi Ocak ayı olağan toplantısında kabul edilen yeni düzenleme ile tabelalarda plastik malzeme kullanımı bütünüyle yasaklandı. Metal, ahşap ve alüminyum malzeme kullanılacak olan tabelalar iş yeri cephesine bitişik olacak ve zemin kat tavan kotunu geçemeyecek. Zemin katlarda bulunan işyerlerinde kullanılacak ölçülere ilişkin standartların da belirlendiği yeni düzenlemeye göre kullanılacak tabela ölçüleri Barbaros Caddesi'nde 50'ye 70 santim, diğer tüm tarihi çarşı sokaklarında ise 30'a 50 santim olacak. Tabelalar ferforje ayaklarla cepheye dik olarak konumlanacak. Tek bir yüzey üzerine yapılan tabelalar ise 10 metre altı yollarda cephe uzunluğu 3 metre ve altındaki işyerleri için 50'ye 100 santim, 10-12 metre genişliğindeki yollarda cephe uzunluğu 3 metre ve altındaki işyerleri için 60'a 120 santim olacak. Cephe uzunluğu 3 metre ve üzeri olan işyerlerinde tabela boyutu her 50 santim için 10 santim artırılabilecek. Köşe başında bulunan işyerleri hariç reklam ve tanıtım elemanları bir adet yapılacak ve yatay konumlandırılacak. Köşe başındaki işletmeler ise arzu etmeleri halinde 2 adet reklam ve tanıtım elemanı kullanabilecek. Yeni düzenleme ile binaların üst katlarına, üst kat alın yüzeylerine ve çatılarına reklam ve tanıtım elemanı konulması da yasaklandı. Üst katlarda bulunan işletmeler bina cephesinde giriş kapısının yanında uygun olan yerlere veya bina giriş holüne, binadaki iş yerlerinin kat sayısına göre her iş yerine 20'ye 25 santim boyutlarında yer ayrılmak suretiyle toplu ticari tanıtım panosu konabilecek. Öte yandan bina dış cephelerinde bulunan klima dış üniteleri kaldırılacak. Eğer mutlaka dış cephede yer alması gerekiyorsa da yeri belediyenin yetkili elemanlarınca belirlenecek ve üzeri bina cephesine ve rengine uygun klima kutusu ile kapatılacak. Tarihi çarşılarda klima dış ünitesi konulması ile ilgili olarak ise Kuşadası Belediyesi Kent Estetik Kurulu'nun görüşü alınacak. Ayrıca tüm cephelerde görsel kirlilik yaratacak kablo ve uydu anteni gibi ekipmanlar kaldırılarak çatılardaki ortak alanlarda konumlandırılacak. Cephe boyamalarında ise kum beji tercih edilecek.